Evet, uzun süre sonra diyorum ki bugün günlerden Brawl Stars için teori. Çünkü çok uzun zamandır paylaşılan fotoğraflarda kendimce düşünüyorum. Yani belki biz yakalayamıyoruz. Bazı detaylar istiyoruz, bazı ipuçları gelsin diyoruz. Belki var, biz görmüyoruz ama bugün gerçekten çok önemli olabileceğini düşündüğüm bir fotoğraf paylaşıldı. Sizler de muhtemelen Brawl Stars Türkiye Twitter hesabından görmüşsünüzdür. Bu arada burada bir tane de ücretsiz savaş kutumuz var. Severiz ama ne gelecek abi? Hepsini zaten aldık, topladık. Evet, şimdi arkadaşlar bugün gerçek anlamda önemli olabileceğini düşündüğüm bir fotoğraf paylaşıldı. Ama şuraya bir bakmak istiyorum. Burada sezonumuzun bitmesine otuz gün yirmi saat var. Yani normal şartlarda yaza doğru gidiyoruz. Yani yaz sezonuna doğru gidiyoruz ama şimdi nasıl bir sezon olacak bilmiyoruz. Ama bugünkü paylaşılan fotoğrafta sanki biraz bir ipucu var gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Brawl Stars Türkiye Twitter hesabındayız. Sizler de bu fotoğrafı paylaşıldığı gibi görmek isterseniz Brawl Stars Türkiye Twitter hesabını takip edebilirsiniz. Bugün böyle bir paylaşım yapıldı. Dediler ki düşünün ki en heyecanlı mücadeleyi yaratmak için, bu arada ekran mı gitti, ne oldu, bir şey oldu az önce. Düşünün ki en heyecanlı mücadeleyi yaratmak için tüm güç elinizde, hangi oyun modları, haritalar ve ödülleri seçerdiniz şeklinde bir paylaşım yapıldı. Tabii ki buraya fikirlerimizi yazdık ve hatta altına dedim ki güzel bir fotoğraf, o zaman bugün günlerden Brawl Stars için teori. Evet, bugün gerçekten bir teori yapalım artık uzun zaman sonra. Şimdi bu fotoğrafımıza baktığımız zaman arkadaşlarımız kendi fikirlerini yazdılar. Birçok fikir var. Burada bir sanırım yeni bir challenge e, mücadelesi mi geliyor? Ne bu? Burada bir tane e, Tufeng şeklinde bir yazı yazıyor. Buraya baktığımız zaman bundan önce bizim dikkatimizi çeken bazı şeyler var. Mesela Amber, Fang ve Sandy görüyoruz. Sandy her zamanki gibi uyuyor. Robotlarımız zaten biliyorsunuz son zamanlarda oldukça fazla. Her fotoğrafta neredeyse görünüyor. Burada Shelly'nin saçlarını görüyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere bu Shelly, yanında da bir tane robot var. Fakat arka tarafa baktığımız zaman burada bir tane robot oradan balık tutuyor. Şimdi bu benim aklıma şey getirdi. Normal şartlarda böyle filmlerde falan baktığımız zaman böyle buzun üzerinde durur balıkçılar. Orada küçük bir e, delik açarlar buzdan ve oltasıyla balık tutarlar. Ama biz yaz sezonuna doğru giderken bu buz mudur, bu nedir, bunun artık farklı bir şey mi vardır bilmiyorum ama bunun burada olmasının bence farklı bir amacı olabilir diye düşünüyorum. Yani bu ne? Balık tutma. Acaba yeni gelecek olan bir şeylerle alakalı bir şey olabilir mi? Şimdi balık mı tutuyor? O elinde olta var. Muhtemelen balık tutuyor. Ama artık ne olduğu konusunda gerçekten sizlerin fikirlerini bekliyorum. Şimdi ikinci önemli olan durumlardan birisi. Hemen şuraya baktığımız zaman burada savaşçılarımızdan şöyle fotoğrafa geniş çerçeveden baktığımız zaman savaşçılarımızdan Penny burada yer almıyor gördüğünüz üzere. Ama Penny'nin tareti gördüğünüz üzere burada duruyor. Yani şimdi akıllara tabii ki herkesin düşündüğü şeyi getiriyor. Penny'nin topu niye burada? Şimdi hemen niye orada bir hatırlayalım.
Gördüğünüz üzere iki bin yirmi birin sekizinci ayında bir arkadaşımız remodel düşündüğünüz şey, karakterler var mı diye soruyor. Frank de ona şu şekilde cevap veriyor. Jessie, Penny, robotlar ve Anka Crow şeklinde. Şimdi Jessie'ye bir remodel geldi. Robotlara remodel gelmedi değil mi? Yok, robotlara gelmedi. Penny'e gelmedi. Anka Crow'a da gelmedi herhalde. Yani işte Frank bunları söyleyince e, acaba buraya Penny'nin tareti koyulunca da Penny'ye bir remodel mi geliyor acaba diye de düşünmüyor değiliz ki zaten bu fotoğrafın altındaki yorumlara bakarsanız herkesin düşüncesi o. Fakat bu fotoğrafta iki önemli konu daha var aslında baktığımız zaman. Şimdi ona bakıyorum şu an, görüyorum onu ve herkesin dikkatini çeken konu. Birincisi havai fişeği görüyoruz. Havai fişek dediğimiz zaman aklımıza her zaman için bizim V K B R L geliyor. V K B R L değişmeden önce de bir havai fişek durumu vardı biliyorsunuz ki. V K B R L yayınında havai fişek sesleri vardı ki zaten sonra Star Park sezonu gelmişti. Aynı zamanda V K B R L yeni bir haline geçmişti. Yeni haline geçtikten sonra yine havai fişek patlamalarını duyduk. O sesleri duyduk. İnsanlar hatırlarsanız önce gülüyordu. Daha sonra korkudan kaçışıyordu ve ejderha gibi bir şey oraya saldırmıştı ki onun o hırlama mı derler, kükreme seslerini falan duyuyorduk. Doğal olarak burada da e, o havai fişek durumu onu aklımıza getirdi. V K B R L gelir gelmez benim düşüncelerimi sorarsanız V K B R L konusunda artık hiçbir umudum yok. Gelseydi e, dört on dokuzda gelir diye düşünüyorum. Yani on dokuz Nisan tarihinde gelirdi diye düşünüyorum. Ama son zamanlarda Brawl Stars'ın resmi hesabı birçok arkadaşımıza yanıt veriyor. Arkadaşlarımız hatırlarsanız şu şekilde sorular soruyordu. Gizemleri biraz canlandırsak mı? Veya paylaşılan fotoğraflarda artık bir ipucu mu alsak? Veya işte Kairos'un videosu gitti. Onun dışında Bad Random şarkıları gelmiyor. V K B R L yok, ipuçları yok. Brawl Stars'ta demişti ki biraz bekle. İşte ben de o paylaşımlardan sonra şu yorum yapmıştım. Demiştim ki yani biraz bekle diyorsa bence biraz beklemeliyiz demiştim. Acaba o beklediğimize değecek mi? Çünkü neden biliyor musunuz? Arka planı görüyor musunuz? Şu an şu arka plan. Şimdi doğal olarak böyle bir karartı şeklinde, silüet şeklinde arka plan verince aklımıza farklı şeyler de geliyor. Mesela şurada bir tane e, çubuk gibi bir şey var ama bu benim aklıma direkt bu anten, anten binalar var ya, işte radyo alıcı binaları falan olur. Direkt onu getiriyor. Mesela böyle bir şey acaba yine öyle bir duruma işaret olabilir mi V K B R L gibi? Sanki bu arka plan kendi teorilerime göre yeni sezon temamız olacak gibi geliyor. Ben öyle düşünüyorum. Peki ben bunu neden böyle düşünüyorum? Bu arka plan yeni sezon temamız olabilir diye niye düşünüyorum? Şu yüzden düşünüyorum. Fotoğrafı şöyle hemen kaydıralım. Yine aynı fotoğrafa geldik. Niye aynı fotoğrafa geldik bilmiyorum. Evet, Burada Edgar'ı görüyoruz. Edgar'ın olduğu fotoğrafta şurada arka planda Biodome. Demiştik ki ya bu acaba yeni sezona işaret olabilir mi demiştik. Biodome sezonu gelmişti. Buraya baktığımız zaman şurada kale detayları vardı ki zaten bu kale detayı sadece bu fotoğrafta gelmedi. Paylaşılan birçok fotoğrafta arka planda kale detayları vardı. Gördüğünüz üzere, yani bildiğiniz üzere bir varmış, bir yokmuş sezonu geldi, bir kale sezonu geldi. Daha sonra Amber De La Vega kostümü vardı. Bu fotoğrafa aykırı ne var diye düşünürken hemen şu şekilde yakınlaştırdığımız zaman şezlonglar vardı, şemsiye vardı. Acaba yaz sezonu da geliyor ya, yazla alakalı böyle sahil kenarı falan bir sezon mu gelir derken dinozorlu yaz sezonu geldi. Yani bu tarz fotoğraflardan e, bazı mesajlar alabiliyoruz. Benim bu fotoğrafta düşündüğüm kadarıyla şurada balık tutan robot, belki hani az önce Frank'in dediği gibi Jessie, Penny ve robotlar, belki robotlara da bir remodel düşünüyor olabilir. Buradaki e, Jessie, pardon Penny'ye bir remodel olabilir diye düşünüyorum. Yani burada Taret'in tek başına bulunması buna işaret ediyor diye düşünüyorum. Şu yukarıdaki havai fişek de Brawl Stars gizemlerini simgeliyor olabilir diye düşünüyorum. Brawl Stars gizemleri oldukça suskundu. Hatta iki sezon kadar oldukça suskundu. Bundan sonra hani derler ya fırtına öncesi sessizlik, bu havai fişeklerin de başka bir açıklaması olmamalı. V K B'den gelen sesler olmalı diye düşünüyorum. En önemli ipuçlarından birisi de bu ve bu da muhtemelen sezonumuzun bitmesine otuz gün kala, otuz gün gibi bir süre kalmışken de muhtemelen yeni sezonla alakalı bir şey olabilir diye düşünüyorum. Sanki bana biraz, yani şöyle bakarsanız sanki yeşillikler falan da var. Yani yaz sezonu olduğu için yeşilliklerin olması, ağaçlar var. Oldukça doğal ama sanki yine hani bu Surge'ün geldiği sezon var ya, Super City, sanki yine oraya doğru bir gidiyor gibi görünüyoruz. Eğer oraya doğru gidersek de gerçekten oyun bambaşka bir hava kazanır diye düşünüyorum. Ki zaten Super City'nin yan tarafı da böyle biliyorsunuz ki hatırlarsanız ikinci sezondan sahil kenarıydı. Sanki yavaş yavaş yine oraya bir dönüş var gibi görünüyor. Evet, sezonun e, bitmesine otuz gün kala gizemlerimizi, teorilerimizi açtık diye düşünüyorum. Umarım bundan sonra gelecek olan fotoğraflar da aynı bu şekilde devam eder. Sizlerin de desteği oldukça önemli. Yani sizlerin Brawl Stars videolarına attığınız her like, her yorum, yani like atıp geçmeyin, en ufak küçük bir, bir yorum da bırakabilirseniz gerçekten çok güzel olur. Tabii ki kanala abone değilseniz abone olarak bizlere çok büyük bir destek olabilirsiniz. Brawl Stars videosu çeken herkese desteğinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Oyunumuz bence bu saatten sonra sanki yine baştan başlıyor gibi. Özellikle bu fotoğraf bana onu hissettirdi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.